E şimdi rahmet kapıları açılır. Burada esas geleceğimiz nokta ve sülsileti şeyatı, şeytanlar zincirlere bağlanır. Denizlerin ortalarında hapishanelerine gönderilir. Şeytanların hapishaneleri okyanusların ortalarındadır. O Bermuda üçgeni falan olabilir <laughs> yani. Hiç kimse de gidemiyor oralara. Gemileri de alıyor, yutuyor. Ha, denizlerin ortalarında şeytanların mahpisleri vardır, hapishaneleri, cinlerin. İşte cinler bağlanır buyuruyor. Denizlerin orada. Çünkü diğer hadis-i şerifte ne buyuruyor? Vaktifun fî lucacil bahar. Sen onları, ey Cibril, sen şeytanları denizlerin dalgalarına sal diyor. O hadisten bu hadis anlaşılıyor. Denizlerin dalgalarına at ne demek? Hatta la yufsidû alâ ümmeti Muhammedin Habibi sallallahu aleyhi ve sellem sıyâmehum. Ümmetim, sevgilimin ümmetinin oruçlarını ifsat ettiremezsinler.